Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi balığımızı aldık. Şu anda istavrit nasıl yapılır? İstavriti yapacağız arkadaşlar. Tavada. Balıklarımız bunlar. Şimdi önce bir kesime başlayalım. Evet arkadaşlar, istavritlerimizi kestik, şu anda temizledik. İsteyen tabi kafasıyla beraber bırakabilir. İsteyen kafasını da kesebilir. Ben o yüzden kafasıyla bıraktım. Daha değişik oluyor. Daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi kestikten sonra hemen tuzlamamız lazım. Tuzlama çok önemli arkadaşlar. Bu tuzlamayı hemen yapmamız lazım. Yani bunu hamside olsun, diğer başka bir her balıkta olsun, bu hemen tuzlamamız lazım. Sonraki tuzladığımız zaman o tadı bir türlü vermiyor. Hemen kesip direkt kestikten sonra tuzladığımız zaman arkadaşlar daha da güzel tuzunu çekiyor. Daha da tatlı ve güzel bir şekilde, lezzetli bir şekilde oluyor. Evet, şimdi tuzlamayı yaptıktan sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, yıkadık. Şimdi yıkamak da önemli arkadaşlar. Yani bunu ne kadar fazla yıkarsan, hamsi olsun, istavrit olsun, balık çeşidi ne kadar yıkarsan acısını o kadar kaybediyor. O yüzden güzel bir şekilde istavritlerimizi yıkadık. Yıkadıktan sonra şu şekilde şöyle tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle elimizden hafiften böyle bir karıştırıyoruz. Şöyle altını üstüne getirecek şekilde. Tabi altı çevirdikten sonra hafif de böyle tekrar bir tuzlama da yapabilirsiniz. Çünkü alttakilere fazla tuz gitmedi. Ben balığı tuzunu fazla seviyorum. Daha değişik lezzetli oluyor. Şöyle şu şekilde tuzlamasını yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu kadar yeterli. Şöyle biraz daha karıştıralım. Tuzlamasını yaptıktan sonra şöyle bir 5 dakika falan bir bekletmeye bırakıyoruz. Böyle tuzunu falan tam içerisine çeksinler diye. Şöyle bir 5 dakika 10 dakika artık ne zaman isterseniz. Ondan sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi misir unumuzu hazırladık. Şu şekilde ben misir unu koyuyorum. Üzerine hafif de beyaz un. Yani beyaz un koymayabilirsiniz de. Beyaz un koyduğum zaman daha da lezzetli oluyor. Çok az bir şekilde isterseniz beyaz un da ekleyebilirsiniz. Evet, şöyle unumuzu karıştıralım. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Evet. Böyle ben unun içerisine misir unun içerisine saklarken defne yaprağı koyuyorum arkadaşlar. Defne yaprağı misir ununu çok güzel bir koruyor. Yani aklınızda olsun. Kesinlikle bozulmuyor ve yani güvelenme olsun, ne bileyim böyle tel tel örümcek ağı gibi şekilde falan yani hiçbir şey olmuyor. Böyle aylarca saklıyorum. Kesinlikle en ufak bir bozulmasını falan olmuyor. Tabi buzdolabında da koyabilirsiniz. Ama ben genelde dolaba koymuyorum ve defne yaprağı içine koyduğum zaman aylarca dışarıda bile bırakıyorum mutfakta. Kesinlikle çok taze bir şekilde kalıyor. Yani bu mısır unu ben Trabzon'dan getirmiştim. Geçen sene almıştım onu neredeyse arkadaşlar. Yani 6-7 ay oldu. Böyle hiç aynı getirdiğim gün gibi duruyor. Hiç en ufak bir bozulma olmuyor. Tabi defne yaprağı koymadığım zaman böyle 3-4 ay sonra beklediği zaman hemen bozulmaya başlıyor.
Evet, şimdi istavritlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle batırıyoruz mısır ununa. Şu şekilde güzel. Böyle elinizle de üzerine atabilirsiniz. Böyle içerisine fazla buralara mısır unu atmamaya bakın. Çünkü hamur olduğu için yani böyle pek pişmediği zaman lapa gibi oluyor içerisinde. Pek tadı güzel olmuyor. Şimdi tavamıza düzelim. Evet arkadaşlar, tavamıza düzdük istavritlerimizi. Şöyle sıkı bir şekilde düzdükten sonra tabi soğuk tavaya, direkt sıcak yağın içine de düzebilirsiniz ama o yağın içine direkt düzmek biraz zor olur. Böyle tavaya düzdükten sonra soğuk tavaya, böyle tavaya hafiften böyle 1-2 dakika ısıtıyoruz balıkları yakmadan ki yağı döktüğümüz zaman direktman balıkları yağı çekmesinler diye böyle ısıtılmış <clears throat> tavaya yağ döktüğümüz zaman buharlaşıp daha lezzet, daha güzel oluyor. Zeytinyağı ve ayçiçek yağı ikisini de kullanabilirsiniz. Ben hafif zeytinyağı döküyorum. Ondan sonra ayçiçek yağını döküyorum. O şekilde yapıyorum. Tabii siz sadece zeytinyağıyla ve ayçiçek yağıyla da yapabilirsiniz. Bu arada benim diğer videolarımı falan seyretmediyseniz arkadaşlar, şöyle kendimden bahsedeyim biraz. Trabzonluyum. Trabzon Araklı ilçesinden. Bütün mısır unumu falan her şeyimi Araklı'dan direktman getirtiyorum. Diğer videolarımda seyretmenizi tavsiye ederim. Yine değişik balık çeşitleri falan, nasıl hamsi çeşidi, balık çeşitleri yapıyorum. Onlara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bakalım. Isındı. Şimdi hafiften yağımızı döküyoruz. Evet, şöyle kenardan hafiften zeytinyağını şöyle dökelim arkadaşlar. Evet, bu kadar yeter. Ayçiçek yağını döküyorum.
Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ateşimizi biraz daha fazlalaştırıp pişmesini bekliyoruz. Evet, hemen şu anda pişmeye başladı. Tabii pişerken şöyle hafiften balıklarımızı arkadaşlar tavayı böyle hafiften sallıyoruz. Dibine yapışmasın, yanmasın diye. Bunu böyle her 1-2 dakikada bir iki defa yaptınız mı yeterli olur. Bu arada da bunu çevirmek çok önemli balığı. Tabii bizim hamsi tavalarımız var. Hamsi tavaları alırken üzerinde düz kapağı da oluyor. Tabii çoğu kişi de o kapaktan yok, bulamıyor. O yüzden ben şöyle bir buna uygun beyaz tabakla çevireceğim arkadaşlar. Bu tabağı direktman içerisine böyle yerleştiriyorum. Koyuyorum tam buna göre. Ondan sonra o şekilde çeviriyorum. Tabii bunu kendi düz kapağından çok daha iyi oluyor. Ama kapağı olmayan arkadaşlar da böyle içerisine olacak şekilde bir tabakla çevirebilirler. Hiç bozmadan güzel bir şekilde çevirmiş oluyoruz. Evet, şu anda çıtır çıtır istavritlerimiz oluyor arkadaşlar. Evet, bir tarafını çevirdik arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi nar gibi böyle kızardılar, ne güzel. Tabi çevirirken çekemiyorum, yanlı çektiğim için. O yüzden tabakla yaptım. Tabakla çevirdim arkadaşlar. Hiç bozulmadan güzel bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi harika bir şekilde pişiyor. Evet, yağını akıtıyoruz arkadaşlar. Böyle ne kadar yağını akıtırsak o kadar yağsız bir şekilde güzel olur. Evet, tabakla böyle arkadaşlar. Şu vaziyette şöyle aynı şekilde hiç değişiklik olmadan, bozulmadan güzel bir şekilde pişmiş oluyor. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şu anda hazırladık. Şu anda istavritlerimiz hazır. Tabi yanında roka ve soğanla beraber harika bir şekilde afiyetle yiyebiliriz arkadaşlar. Herkese de şimdiden afiyet olsun. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.
Sen yapamazsın ya da.